Herkese merhabalar. Yine günün menüsüyle beraberiz. Bu lafı da duymaktan sıkıldıysanız eğer arkadaşlar kusura bakmayın. Bugün menümüzde neler var hemen onları saymayla başlayayım. Bir yeşil mercimek çorbası yapacağız arkadaşlar. Ben bu çorbayı blenderdan geçirerek farklı bir şekilde yapıyorum. Ama siz taneli seviyorsanız taneli daha lezzetli oluyor elbette. Ama ben çocuklarım açısından blenderdan geçirerek yapacağım. Ve fırın makarna yapacağım. Yanına misket köfte yapacağım. Çocuklar fırın makarna ve tavuk misket köfteyi bir arada yemeyi çok seviyorlar. Böyle bir menü oluşturmak istedim. Gayet bizler için de, yani yetişkinler için de lezzetli ve doyurucu oluyor. Hani şekil olarak belki misafirlerinize misket değil ama normal köfte şekli vererek de yapabilirsiniz. Ben tavuk köfte yapacağım misket olarak. Siz normal et kıymayla da yapabilirsiniz tabii ki. Brokoli salatası yapacağım. Tatlı olarak da bizim evin yine en sevilenlerinden ve kime yapsam, hangi arkadaşıma, akrabama, evime gelen misafirime yaptığımda kesinlikle tarifini aldığı bir tatlı yapacağız. Gelin pastası. Neyse, lafı fazla uzatmadan ilk önce her zaman olduğu gibi neyden başlıyoruz? Tabii ki bildiğiniz tatlıdan başlıyoruz. Ben malzemelerimi hazırladım. Hemen yapmaya başlayalım. Gelin pastamızın ilk önce kekini yapacağımız için kekin malzemelerini göstereceğim. Aşama aşama neleri yapıyorsak malzemeleri sırayla o şekilde göstererek devam edeceğim arkadaşlar. Karışıklık olmasın diye. İlk önce 4 tane yumurtayı kırıyorum. Malzemelerimizi zaten burada gördünüz. 4 adet yumurta, 1 su bardağı toz şeker, 1 su bardağı un, 1 paket kabartma tozu ve 1 paket vanilya, vanilin yani. İçinde süt, sıvı yağ, yoğurt vesaire yok. Ama kupkuru bir kek olmuyor. Çünkü sonrasında ıslatma işlemi yapacağız. Yumurtaların içine klasik kek nasıl yapıyorsak o şekilde devam ediyoruz. Kısacası şekeri ekliyorum ve bunu güzelce çırpıyorum. Un, kabartma tozu ve vanilini ekledim. Tekrardan karıştırmaya devam ediyorum. Hazırladığım iç harcını büyük dikdörtgen bir borcamı yağladım sıvı yağla ve onun üzerine döktüm. Şimdi önceden ısıtılmış 170 derecelik fırında kontrollü bir şekilde pişireceğiz. Çok kısa sürede pişiyor. O yüzden sık sık kontrol etmenizde fayda var. Şimdi ben bunu fırına götürüyorum. Gelin pastamızın muhallebisi için gerekli malzemeleri sayacağım sizlere. Burada 1 litre süt var. 1 su bardağı toz şeker, 3 yemek kaşığı un, 2 yemek kaşığı nişasta, 1 paket vanilin ve 1 paket krem şanti. Ama öncelikle süt, un, nişasta ve toz şekeri güzelce karıştırıp muhallebi kıvamına getireceğiz. Ocaktan almamıza yakın vanilyayı ekleyeceğiz ve muhallebimizi ocaktan alıyoruz. Birazcık karıştıra karıştıra ılıtıyoruz. Ilıttıktan sonra krem şantiyi ekleyeceğiz arkadaşlar. Zaten sizlere göstereceğim. Şimdi bu malzemeleri ekleyip ocağa götürüyorum.
Şöyle vanilyayı ekledim. Güzel, bunu da böyle bir karıştırayım. Ocaktan alacağım. Gördüğünüz gibi kekim pişti. Onu fırından aldım. Çok kısa sürede piştiğini söylemiştim. Bunu da ayrı bir kaba alacağım ki daha kolay soğusun. Muhallebimizin krem şantisini içine eklemeden önce hemen şu 2 su bardağı sütü kekimin üzerine dökeceğim. Normalde ölçü 2,5 su bardağı süt, yarım su bardağı toz şeker ekliyorsunuz arkadaşlar. Ama ben bu pastayı birçok kez yaptığım için 2,5 su bardağı süt bence bana göre yani fazla geliyor. 2 su bardağı süt tam yerinde oluyor. Aslında ben tatlıyı seviyorum. İçine yarım su bardağı toz şeker yine eklerdim ama sonuçta Ramazan ayında yenecek ve muhallebisinde şeker var. Kekinde şeker var. O yüzden sütüne hiç şeker eklemeden yapacağım. Ben sütü ekledim. Bu arada keke delik falan açmanıza gerek yok. Çünkü bu şekilde de çok rahat sütü içine çekiyor bu kek. Eşit şekilde olsun istediğim için şöyle yapıyorum. Şimdi krem şantimizi yapalım. Bir paket krem şantiyi ekliyorum. Blenderla çırpacağım. Tatlımızı bitirdik. Şimdi dolaba kaldırıyoruz. Brokoli salatam için brokolinin hepsini yapmam diye düşünüyorum. Haşlama yapacağız önden. Şöyle boyutlarını küçülterek yapacağım. Bu şekilde. Evet, brokolileri şöyle küçük küçük doğradım. Bunu biraz haşlayacağım. Çok değil çünkü biraz da dişe gelsin istiyorum. Şimdi misket köftem için tavuklu yapıyorum dediğim gibi. Burada 500 gram kadar göğüs eti var. Bir tane kuru soğanı da içine böyle çok büyük de doğramayacağım, küçük de doğramayacağım. Ama siz isterseniz sadece tavuk göğsünü blenderdan çektirip sonradan soğanı falan rendeleyerek de içine ekleyebilirsiniz. Ama ben böyle hepsi aynı anda olsun istiyorum. 3 diş sarımsak kullanacağım. Maydanoz da biraz ekleyeceğim. Sonrasında malzemeleri de kaseye boşaltınca göstereceğim. Blender'dan geçirdiğimiz soğan, sarımsak, maydanoz ve göğüs etini kaba aldım. Şimdi içerisine bir yumurta kırıyorum. 3 yemek kaşığı kadar galeta unu kullanıyorum. Varsa bayat ekmeğiniz 1-2 dilim kullanabilirsiniz. Baharat olarak da tuz, karabiber. Ben de pul biber bittiği için toz biber kullanacağım.
Göğüs eti biraz kuru olduğu için birazcık da zeytinyağı ekleyeceğim, göz kararı. Şimdi bunu güzelce bir yoğuracağım. Sonra dinlenmesi için dolaba kaldıracağım. Kızartacağımız zaman şekil vereceğiz. Streçledim ve şimdi dolaba kaldırıyorum. Şimdi sıra yeşil mercimek çorbasında. Şöyle bir küçük boy soğanı göz kararı doğruyorum tenceremin içine. Tenceremin içinde de yine göz kararı sıvı yağ var arkadaşlar. Bu soğanları böyle kavuracağım. Kavurmadan önce bir su bardağı yeşil mercimek ve bir çay bardağı kırmızı mercimeğimi güzelce yıkayacağım, süzeceğim. Soğanlarımı kavurmaya başladım. Burada da fırın makarnamın makarnası için 2 litre kadar su koymuşumdur ve içerisine tuz eklemeyi unuttum. Şimdi aklıma geldi. Soğanları biraz kavurduktan sonra içine salça ekleyeceğim biraz. Bu kadar salça yeterli. Bir tatlı kaşığı kadar. Bir tatlı kaşığı kadar da un ekliyorum. Baharat olarak da pul biber, nane ekleyeceğim ve tuz ekleyeceğim. Biraz da böyle kavurayım. İsterseniz siz hiç salça da eklemeyebilirsiniz bu çorbaya. Size kalmış. Yeterli bunun dibi. Un kokusu da çıktı ve yeşil mercimek, kırmızı mercimekleri ekliyorum. İsterseniz siz sırf yeşil mercimekle de yapabilirsiniz. Göz kararı su ekleyeceğim ama çok rahat 1 litre su ekliyorumdur buna. İşte çorbamız bu kadar. Taneli seviyorsanız öyle bırakırsınız. Taneli sevmiyorsanız bizim evdekiler gibi, benim gibi blenderdan da geçirebilirsiniz. Mercimekler iyice haşlansın. Blenderdan geçireceğim. Bu kadar. Makarnanın suyu da kaynadı. Fırın makarnayla yapıyorum ben. Şöyle elinizde illa fırın makarna olmak zorunda değil arkadaşlar. Farklı şekilde makarnalarla da yaptığım oluyor benim. Eğer soran arkadaşlar olursa diye ilk kez deneyeceklerden söyleyeyim dedim. Zaten yumuşadıkça biraz hafiften böyle bastıracağım. Onlar içine tam sığacak suyun. Bir paket makarnanın hepsini koydum. Dediğim olay bu arkadaşlar. Altları yumuşayınca şöyle biraz bastırdım ve oldu. Şu uç kısımları bazılarının kavruldu <laughs> gördüğünüz gibi. Çünkü yanlardaki ateş biraz uçlarını kızartmış bunlar suya girene kadar. Ama sorun değil. Bir yandan da beşamel sosumuzu da yapalım. Bu tavanın içerisine 3 yemek kaşığı kadar tereyağı aldım.
Bu eriyince içerisine 2,5 yemek kaşığı kadar da un ekleyeceğim. Un kokusu çıkana kadar kavuracağım ve üzerine 3,5 su bardağı kadar da süt kullanacağım arkadaşlar. Baharat olarak da beşamel sosun bence vazgeçilmezi karabiber ve tabii tuz. Bunu ekledim. Şimdi un kokusu çıkana kadar kavuracağım. 3 yemek kaşığı una 3,5 su bardağı süt ekledim. Koyulaşana kadar karıştıracağım. İstediğim kıvam oldu arkadaşlar. Ne çok koyu ne çok sıvı. Evet, şöyle hazır. Süzdüğüm makarna burada. Makarnanın yarısını bir koyayım dedim. Çünkü kasem çok da şey değil. Büyük değil ya, rahat karıştıramazmışım gibi geldi bana. O yüzden yarısını bir dökeyim de dedim. Makarnamı şöyle büyük kare borcama boşalttım ve üzerine şimdi kaşar peynir koyuyorum. Ve 200 derecelik fırında üzeri güzelce kızarana kadar pişireceğim. Bol kaşarlı iyi oluyor. O yüzden biraz daha rendeledim. Evet, şimdi bunu fırına götürüyorum. Dolaptan çıkardığım köftemize şimdi şekil veriyoruz. Elimi ıslatırsam daha iyi olur sanki. Ara ara böyle ıslatırım. Ben dediğim gibi misket şeklini vereceğim ama siz sunum olarak işte yuvarlak seversiniz, oval seversiniz. O şekilde yapabilirsiniz. Köftelerimi de hazırladım. Şöyle çoğunlukla. Bazıları daha da büyük, bazıları da daha da küçük de olabilir. Bu arada ben hepsini kızartmayacağım. Çünkü biliyorsunuz bizim evde ben bunun hepsini kızartırsam hayatta yenmez. Ama sizler de görmüş oldunuz ki yarım kilo tavuktan 4-5 kişiye çok rahat yetecek bir köfte çıktı bence. Yanına makarnaydı, salataydı vesaire, çorbasıydı. Çok rahat doyurur yani diye düşünüyorum ben kendi adıma. Altı kısıkta çünkü bu köfteler çabuk pişiyor. Tavuk köftesi daha doğrusu.
Şimdi brokoli salatamızı yapıyoruz. Biliyorsunuz brokolilerimizi şöyle haşlamıştık. Gördüğünüz gibi güzel. Çok pişmedi yani. Biraz diri, biraz yine bu kök kısımlarında yumuşaklık da var. Tam istediğim gibi. Bir tane közlenmiş biber. Küçük bir havuç, bir kısmını oğlum yedi. 4 tane de salatalık turşusu. Siz isterseniz bu salatanın içerisine haşlanmış mısır da ekleyebilirsiniz. Sarımsak rendeleyebilirsiniz. Biraz tuz, biraz zeytinyağı, biraz da limon sıkıyorum ve brokoli salatamız da hazır oluyor. Evet, salatamızı da yaptığımıza göre artık günün menüsünü bitirmiş bulunmaktayız ve bakalım neler yapmışız.
Her zaman olduğu gibi böyle üstten göstereceğim. Sonra tek tek yakından bir daha bakacağız. Burada fırın makarnamız pişti. Nar gibi. Zaten en son sunum halinde göreceksiniz dilimlenmiş halini. Yeşil mercimek çorbası üzerine biraz dereotu ektim ki eğer seviyorsanız içine de ekleyebilirsiniz. O şekilde de dereotlu haşlayabilirsiniz. Misket tavuk köftelerim var gördüğünüz gibi. Ben yarısını kızarttım söylediğim gibi. Burada brokoli salatamız, turşulu, köz biberli, havuçlu falan. Siz istediğiniz sebzeyi de içine ekleyebilirsiniz elbette. Ve burada da gelin pastası tatlımız. Bu şekilde bir sunum yaptım. Çilekli falan. Evet, bugünün de menüsünü Allah'ın izniyle bitirmiş bulunmaktayım arkadaşlar.
Bugün de günün menüsünün sonuna geldik. Rabbim tüm oruçlarımızı kabul etsin inşallah. Rabbim sofralarınızdan bolluk bereketi hiç eksik etmesin. İnşallah işinize yarayan bir video olmuştur. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Sonraki günün menüsünde görüşmek üzere. Hoşça kalın.